Bir dünya gündemi, deyim yerindeyse dünyada devre alem e, canlı yayında karşınızdayız. Evet, Kocaeli Gebze T V'den bizleri izleyen değerli izleyenlerimiz. Gebze, Kocaeli, Türkiye ve dünya gündeminden satır başlarıyla sizlere görüş ve düşüncelerimizi aktarıp yorumlarımızı paylaşmak istiyoruz. Elbette sizlerin düşünceleri de var. Sizler de düşüncelerini bizlere mesajlar yoluyla iletebilirsiniz. Ve bizleri e, Kocaeli Gebze T V, ayrıca Devre Alem T V aracılığıyla izleyebilir. Birçok televizyon kanalında yayınlanan Devre Alem belgesel programlarında izleyerek yorumda düşüncelerinizi belgesel yayıncılık et gmail nokta com e, internetteki adresimizden e-post göndererek paylaşabilirsiniz. Evet, kısaca Gebze gündemi. Evet, Gebze hızla büyüyor. Gebze bölgesi dünyanın en hızlı gelişen bölgelerinden birisi. Altyapı yetersiz ve devlet, belediyeler Gebze bölgesindeki hızlı nüfus artışı, sanayileşme ve büyümeye yetemiyor. Aslında bu tür ilçeler ve bölgeler için özel yasalar çıkartılmalı ve bölge arkadan değil geleceğe yönelik hizmet yatırımları ile şekillendirilmeli. Bir başka konu ise Kocaeli gündemi ve Kocaeli gündemi de e, işte gündeme getirmiştik üniversite. Eğitim çok önemli. Bilgi ve bilim, bilişim teknolojilerinin, bilişim çağının hızla cereyan ettiği, hızla değiştiği, bilgi ve bilişimin adeta saniyede değiştiği bir ortamda yaşıyoruz. Üniversitelerimiz bu ortama ayak uydurmalı diyoruz. Kocaeli Üniversitesi yetmiş bine yakın öğrencisiyle Türkiye'nin önemli ilinin üniversitelerinden birisi. Ancak gerek Kocaeli ve gerekse Gebze bölgesiyle maalesef bir uyum sağlayamadı bu üniversite. Yani e, toplumla e, bir anlamda içli dışlı değil, toplumla içli dışlı olmalı ve üniversiteler halkla, bölgeyle kenetleşip e, birlikte olduğu sürece başarılı olur. İşte Erhan Afyoncu ile Rektör Kums, e, Sezer Kumsuoğlu arasındaki tartışma bir gerçeği gün yüzüne çıkardı. İnanıyoruz bu tartışma devam edecek ve Kocaeli Üniversitesi her yönüyle sorgulanacak, her yönüyle Kocaeli gündeminde tartışılacak. Başarısı nedir, nasıl gidiyor ve neler yapmalı, nerede başarılı, nerede başarısız? Bu ciddi şekilde gündeme gelmeli. Bugüne kadar Kocaeli Üniversitesi kamuoyunda maalesef tartışılamamıştı, tartışılmıyordu. Bunun tartışılacağına inanıyoruz. Hatta bu tartışmanın Türkiye gündemine, Ankara'ya, siyasi, hatta YÖK'e yansıyacağına inanıyoruz. Siyasilerimizin, milletvekillerimizin Kocaeli Üniversitesi ile ilgili Büyük Millet Meclisi'ne soru önergeleri vererek, hatta milletvekillerimizin üniversitede inceleme ve araştırma yaparak, hatta Kocaeli kamuoyu medya mensuplarının Kocaeli Üniversitesi ile ilgili e, araştırmalar yaparak konuyu üniversitemizin her alanda başarılı olması için çalışmalar yapacağına inanıyoruz. Evet, Türkiye gündemi ise Cumhurbaşkanlığına kilitlendi ve Cumhurbaşkanlığı tartışması her alanda devam ediyor. Cumhurbaşkanı kim olacak? Tayyip Erdoğan mı, Abdullah Gül mü? C H P'den kim çıkacak? Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'ın son dönemlerdeki yaptığı açıklamalar, ben Cumhurbaşkanı adayıyım gibi göz kırpmaları. M H P'nin gelin çatı bir kuruluş, çatı bir aday belirleyelim diyor. Ama e, hanımefendi bir isim var. Bugüne kadar da siyasette oldukça karizmatik bir isim olarak devam etti. Meral Akşener hanımefendi. Maalesef Meral Akşener hanımefendiye özellikle M H P camiasından, M H P'nin etkili ve yetkili çevrelerinden senin ismin nasıl öne çıkar diye adeta e, Meral Hanım dışlanmaya çalışılıyor. Aslında Meral Hanımefendi Cumhurbaşkanlığı adaylığı için çok önemli bir isim. Ve Sayın Başbakan Tayyip Erdoğan ile beraber Meral Hanım'ın Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yarışacak olması, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine de oldukça aktivite getireceğine, oldukça e, heyecan uyandıracağına inanıyorum. Benim gönlümdeki Cumhurbaşkanlığı seçimin heyecanlı, birleştirici, bütünleştirici, gerginlikten uzak, derleyici, toparlayıcı olmasına inanıyorum. İnşallah böyle olur. Dünya gündemi ise maalesef Suriye ama hemen kuzeyimizdeki Ukrayna. Bugüne kadar hep ateş İslam coğrafyasını yakıyordu. İslam coğrafyasındaki yanan ateşle Batılı, e, İsrail destekli, Hristiyan destekli medya kuruluşları, dünya medya kuruluşları fazla ilgilenmiyordu. Her gün Irak'ta bombalar patlıyor. Suriye'de masum çocuklar ölüyor. Arakan, Mısır ve dünyanın gözü önünde adeta Ortaçağ Engizisyon mahkemeleri gibi idamlar veriliyor, idamlar yapılmaya çalışılıyor. Bunlar görülmüyor. Ve ancak bir gerçekle dünya karşı karşıya, Hristiyan Ortodoks e, mezhebinin öncü rolü olan Ukrayna'daki yaşananlar dünya gündemini hareketlendirdi. Ve Ukrayna'da bugün iç savaş söz konusu. Ukrayna'da patlak verecek bir iç savaşın Üçüncü Dünya Savaşı'na da yol açabileceği boyutları var. Evet, Batılılar, Amerika oldukça tavırlı ve tepkili.
Suriye'de çocukların ölmesine göz yuman, kimyasal silah kullanılmasına göz yuman Amerika ve Avrupa söz konusu Ortodoks ve Hristiyanlık olunca hemen hareketlendi. Bugün alttan alta çok büyük Soğuk Savaş'tan sonra dünya en önemli gerginliklerle karşı karşıya Ukrayna yüzünden ve Ukrayna'da çok önemli şeyler oluyor. Ukrayna'yı yakından bilen, Ukrayna'ya birkaç kez gidip gelen bir gazeteci, belgeselci olarak Ukrayna'da yaşananlar gerçekten endişe verici boyutlarda. İnşallah kan akmaz, Ukrayna'da akıl ve mantık galip gelir ve Ukrayna'da savaş olmadan bir barış meydana gelir. Çünkü Ukrayna'da patlak verecek savaş dünyayı yakından ilgilendirecek ve Türkiye'ye de sıçraması muhtemel olacak. Temenni ediyoruz savaşlar bitsin. Savaşlar, kan, gözyaşı, medeni dünyanın hiç kabul etmeyeceği hususlar. İnşallah bundan sonra savaşlar olmaz, barış hakim olur. Tabii gündem özelimizle her gün bir konuyu ele alıp incelemek istiyoruz. O da dün akşam önemli bir e, davetteydik. İstanbul'da, Üsküdar'da. Üsküdar Belediyesi sosyal tesislerinde merkezi Giresun'da olan Deniz Yıldızları Yardımlaşma Derneği'nin geleneksel yıllık ödül töreni ve yemekli toplantısındaydık. Deniz Yıldızları Derneği dokuz yıl önce kurulmuştu bu dernek ve bir hanımefendiydi derneğin başkanı. Merkezi Giresun'daydı. Hanımefendi önemli bir şirketin ve e, ciddi bir şirketin sahibinin hanımıydı. Ve hanımefendi kendini yardımlaşmaya adadı. Deyim yerindeyse hiç ihtiyacı yoktu onun. Siyaset de yapmak istemiyordu. İşleri de iyiydi. Hatta bir adım daha öne giderek mal varlıklarının önemli bir kısmı ile Deniz Yıldızları Vakfı'nı da kurarak kendini yardımlaşmaya adayan bir hanımefendi Emine Hanım ve yönetim kurulu üyeleri, başkan yardımcıları her yıl derneğe yardım yapan ve dernek aracılığıyla fakir fukaraya yardım götüren insanları orada ödüllendiriliyor, teşekkür plaketleri veriyordu. Bizi de davet ettiler ve gittik. Dernek iki bin on üç yılında üç yüz yetim ve fakir çocuğu giydirip eğitim bursları vererek özellikle Giresun bölgesinde, merkezi Giresun olduğu için ve İstanbul'da yemeğin düzenlenme sebebi de daha çok İstanbul'daki Giresun kökenli iş adamı ve sanayicilerin bu yardıma vesile olduğu için e, buradan temin ediliyordu yardımlar ve üç yüze e, civarında çocuğun tamamen giydirilip yedirilmesine, burs verilmesine ve elbise alınmasına tahsis edilmişti. Dernek sadece bundan ibaret değildi. Derneğin sinevizyonlarını inceledim.
Ve bu çağda bu kadar fakirlik mi var diye hayretler içerisinde kaldım. Ve Karadeniz'deydi, Giresun'daydı. Giresun'un o ücra köylerindeki fakirler, hastalar, engelliler dernek ulaşmıştı oralara. Ve yaklaşık otuzdan fazla insana ev yapmıştı. Birçok engelliye araç almış ve birçok fakir aileye giyecek, yiyecek yardımları yapmıştı. Gözlerim yaşardı. Duygulandım o sinevizyonları izlerken ve birçok anlı şanlı dernek, yardım derneği hatırıma geldi. Ve derneklerimizin hemen hemen birçoğunun başında işte yardımla dayan, yardımlaşma ve dayanışma, yardımlaşma ve dayanışma derneği diyordu ama acaba kaç tanesi yapıyordu? Ve benim de doğduğum köy, Giresun Espiye ilçesi Soğukpınar beldesinin yakın bir köyü, Çepni köyü ve Çepni köyündeki e, Laz'ın Ömer dediğimiz ailenin dramını. Ben yılda bir iki kez gidiyorum buralara. Maalesef ben bu derneğin yardımı sayesinde o ailenin dramına şahit oldum ve evin perişan halini ve ailenin eşin kanser olduğunu, sekiz yaşındaki kız çocuğunun sekiz yıldır kan kanseri ile mücadele ettiğini orada öğrendim. Ve bu aileye ev yapmıştı bu dernek. Ve Emine Hanım başta olmak üzere teşekkür ediyorum. Ve Gebze bölgesindeki iki derneğimiz de destek olmuştu. Espiye ilçesi Taflancık Derneği, Beylikbağı'nda merkezi. Ayrıca Soğukpınar Beldesi Derneği yine e, Yavuz Selim'de merkezi. İki derneğimizin başkan ve yöneticileri de yemekteydi. Görüştük kendileriyle, yardım etmişlerdi bu derneğe ve dernek bu yardımları en güzel şekilde ulaştırmış, güzel bir ev yapmış, evi dayamış, döşemiş. O e, af buyurun hayvanların bile kalamayacağı o evde çok rahat, huzur içerisinde aile yaşıyordu. Ben de ilk fırsatta Karadeniz'e gittiğimde bu aileyi ziyaret edeceğim ve ailenin bugünkü durumunu görüntülerle sizlerin yüksek bilgilerine sunacağım. Şunu söylemek istiyorum. Etrafımızda birçok fakir, muhtaç insanlar var. Allah Resulü komşusu aç iken tok yatan bizden değildir diye buyuruyor. Ve veren el alan elden her zaman üstündür diye buyuruyor. İnfakta bulunun diyor, zekatınızı verin diyor ve yardımı bizatihi yardım sahibine yapın diyor. Ama acaba kaçımız bunu yapıyoruz? Deniz Yıldızları Derneği'nin bir başka önemli özelliğini tespit ettim dün akşam. Diyordu ki dernek yöneticileri ve Sayın Başkan, biz derneğimizin personel, araç, gereç giderlerini, efendim büro giderlerini derneğe yardım yapılan o yardımlardan karşılamıyoruz. Onların hesapları tamamen ayrı.
Bu ihtiyaçlarımızın büyük bir kısmını zaten şirket olarak karşılıyoruz. Geriye kalan kısmını da her yıl düzenlediğimiz geleneksel yemekte elde ettiğimiz gelirlerden harcıyoruz. O gelirleri çok verimli şekilde kullanarak zaten birçoğu dernekte gönüllü. Profesyonel kimse yok. Ancak mevcut ufak tefek giderler de bu şekilde karşılanıyor. Şu geldi hatırıma. Birçok anlı şanlı yardım derneğimiz var. Hatta bazısı kamu kuruluşu yardım derneği. Maalesef yapılan yardımların acaba ne kadarı gerçek ihtiyaç sahibine gidiyor? Onu yüksek bilgilerinize sunmak istiyorum. Ve bugünkü gerek e, genel yorumumuzu gerekse gündem özel yorumumuzu şu notlarla, şu sözlerle noktalamak istiyorum. Evet, bugün yepyeni bir gün diyelim kendimize. Bugün kendimiz için, çevremiz için, ailemiz, millet, memleket, insanlık için, Allah için, vatan, millet için ne yaptık sorusunu kendimize soralım.